Gel.
Miralay'ım, Erkan-ı Harbiye Umumiye Vekili İsmet Bey Dağıstanlı ile görüşmeye gelmiş. Sizinle de görüşmek ister.
Dağıstan'ın emrine geçen askerleri geri isteyecektir.
Siz Dağıstanlı ile alakalı planınızdan bahsedecek misiniz kendisine? Mirliva Tevfik'ten.
Hayır Yakup, bu benim şahsi karar. Hem Tevfik'in muvaffak olup olamayacağı da meçhul. Bunu izah edemem paşaya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size şahsen teşekkür etme fırsatım olmamıştı.
Ben vazifemi layığıyla yerine getirme gayretindeyim. Zaferden ve hürriyetten başka temennim yoktur.
Hürriyet Miralay. Hürriyet. Ne güzel kelime. Ne manalar ihtiva ediyor. Lakin hangi hürriyet, hangi esaretten? Yunan'dan, Frank'ten mi yahut kendimizden mi?
İzmir'e ilk ayak bastığınızda meydanda toplananlara kürsüden seslenmiştiniz. Meydanda değildim. Ancak bilhassa sözlerinizi takip ettirdim. Osmanlı öldü, yaşasın yeni Yunanistan demiştiniz. Vazife icabı da olsa söylediğiniz bu sözde büyük bir hakikat barındığını bilmiyordunuz belki. Öldürdüler Osmanlı'yı. Osmanlı'yı dünyaya kapatıp içini boş bir hayale çevirenler öldürdü. İkbal hevesiyle Sevr'i, Mondros'u imza edenler öldürdü. Selanik'te seni sırtından vuranlar öldürdü. Şimdi yeni bir hakikatin şafağındayız. Şimdi bu vatana yeni fikirler lazım.
Akıl olmadan da fikir olmaz derler.
Birkaç ay önce Dağıstanlı Kalecik'teki büyük bir isyanı bastırmış Ege'ye geri dönüyordu. Mustafa Kemal'le birlikte kendisini Ankara'da karşıladık, tebrik ettik. Müfrezesini teftiş ettik. Dağıstanlı gittikten sonra Mustafa Kemal'e sordum. Her biri baştan aşağı silahlı. Hepsinde bir kibir, bir azamet. Memlekete hakim olan onlar mı? Yoksa biz mi? Mustafa Kemal biraz düşündü. Sonra da şöyle cevap verdi. Biziz. Zira akıl bizdedir. Akıl olmadan Miralay, Yunan'ı yensek de nice Balkan hezimetleri, nice sarı kamışlar kapıda bizi bekler. Maksat sadece savaşı kazanmaksa Dağıstanlı gibilerle kazanılır. Maksat yeni bir fikir inşa etmekse bize Mustafa Kemal lazım.
Emirlerinizi bekliyorum.
Dağıstanlı bizden aldığı askerlerin ihtiyacına binaen cephanesini artırmak isteyecektir. Köylüleri haraca kesecektir. O halde bizim milletin yanında Dağıstanlı'nın karşısında durmamız icap eder.
Buranın muhtarı her daim bizi karşılardı. Bugün ortada yok, hayret.
Buralardadır efendim. Çıkar şimdi ortaya.
Benim burnuma kötü kokular gelmekte. Ah, köyün girişini tutmuşlar. Vaziyeti ahval ortada. Ankara askerini, subayını yığmış önümüze.
Hayırdır Demirci Efe?
Salma toplamaya geldik yüzbaşı. Dikilmeyin gayrı karşımızda.
Ahaliyi müdafaa için buradayız Demirci. Ancak onlar git derse gideriz.
Siz kimi kimden müdafaa etmektesiniz?
Milleti üç kuruş parasına el koyanlara karşı müdafaa etmekteyiz.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyar mı yüzbaşı? Biz bu millet için gavura kurşun sıkmaz mıyız?
Düşmana kurşun sıkmak kimseye gariban köylüyü haraca kesme hakkını vermez.
Hayırdır kumandan? Ne zamandan beridir bize düşman muamelesini reva görmektesiniz?
Milletin parasına, malına, askerine göz diktiğinizden beri.
Tövbe estağfurullah. O nasıl lakırdı yüzbaşı? O askerler kendi...
İsmet Bey'in emirleri katidir. Ahaliden cebren para toplanmasına, halkın rızkına el konmasına izin verilmeyecektir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.